Epifiz bezi Tanrı'nın gözü, ruhun merkezi, ışığın merkezi veya en yaygın olarak üçüncü göz çakrası olarak bilinir. Üçüncü göz çakrası tıkandığında karamsarlık ve kıskançlık, sezgilerinizden, insanlardan veya doğadan kopukluk hissi yaşadığınıza inanılır. Yargılayıcı düşünceler yaşarsınız. Uyku sorunları yaşarsınız. Hatta depresyon, kaygı veya üzüntü yaşarsınız. Epifiz bezini açarak o anda fiziksel olarak mevcut olanın ötesini görme yeteneğine sahip olacaksınız. Açık bir bez, bilgelik ve içgörü sağlayabilir. Bu da deneyimleme netliğine, konsantrasyona, hayal gücüne, gelişmiş sezgiye, manevi algıya ve evrenle gerçek bir bağlantıya dönüşebilir. Hadi şimdi başlayalım. Bir anlığına yavaşlamanıza ve gevşemenize izin verin. Farkındalığınızı dış dünyanın gürültüsünden ve gevezeliğinden uzaklaştırarak bu tatlı sessizliğin tadını çıkarın. Ayaklarınızın alt kısmından başlayan bir rahatlama dalgasını hissedin. Bunu sıcak bir küvete adım atıp sakinleştiğinizi ve ayaklarınızı kaybettiğinizi hayal edin. Gevşemenin ayak bileklerinize kadar yayılmasına izin verin. Gevşemenin ayak bileklerinizin üzerinden yükseldiğini, bacaklarınızdan dizlerinize doğru aktığını hissedin. Gevşemenin uyluklarınıza yayılmasına, kalçalarınıza ve pelvik bölgenize, midenize ve sırtınızın alt kısmına, göğsünüze ve sırtınızın üst kısmına doğru yayılmasına izin verin. Kollarınızın, bileklerinizin ve avuçlarınızın gevşemesine izin vererek tüm gerilimi ortadan kaldırın. Her parmağınızdan ve baş parmağınızdan çıkan gerilimi hissedin. Elleriniz hoş bir şekilde sıcak, ağır ve rahat hisseder. Köprücük kemiklerinizin bulunduğu bölge genişleyip rahatladıkça vücudunuzun daha da rahatladığını hissedin. Omuzlarınızın hafifçe gevşemesine izin verin ve boynunuzdaki tüm gerilimi serbest bırakın. Gevşemenin çenenize, başınızın arkasına, ağzınıza, yanaklarınıza, burnunuza ve gözlerinize yayıldığını hissedin.
Göz kapaklarınızın ağır ve rahat olduğunu hissedin. Kaşlarınızın gevşediğini fark edin. Kulaklarınız ve alnınız rahatlıyor. Gevşemenin başınızın üst kısmına doğru yayılmasına izin verin. Artık tüm vücudunuz rahatlamış ve sakinleşmiştir. Başınızdan ayaklarınıza kadar vücudunuzun her yerine yayılan rahatlamayı hissedin. Omurganızın tüm gerilimi tamamen serbest bırakmasına izin vererek daha da derin bir şekilde rahatlayabilirsiniz. Vücudunuzdaki tüm kasların nasıl tutunmayı bırakıp gevşediğini hissedin. Derin bir nefes alın ve kalan gerginliği nefesle verin. İyi. Dikkatinizi vücudun hissine kaydırın. Dikkatinizi dağıtan düşünceler ortaya çıkarsa onları olduğu gibi bırakın ve dikkatinizi tekrar bedeninize verin. Kalp atışınızın yavaş ritmine dikkat edin. Kanın damarlarınızda aktığını hissedin. El veya ayak parmaklarınızda herhangi bir karıncalanma hissinin farkına varın. Vücudunuza girip çıkan soğuk havayı fark edin. Arka planda çalan müziğe dikkat edin. Derin bir huzur durumuna girerken duygularınızın keskinleşmesine izin verin. Gözlerinizi kaşlarınızın arasındaki noktaya bakacakları şekilde yavaşça yukarıya doğru çevirin. Şimdi kendinizi güzel bir ahşap kulübenin ön verandasında sallanan bir sandalyede otururken hayal edin. Büyük, karlı dağlar etrafınızı sarıyor. Güneş batıyor, hava taze. Sabit bir ritimle sandalyede ileri geri sallanırsınız. Önünüzde asılı bir ampul var. Başınızla aynı yükseklikte asılıdır ve yumuşak çivit mavisi ışık yayar. İleriye doğru her sallanışınızda ampul yavaşça alnınızın ortasına dokunur. Ve her dokunuş çivit rengi bir kıvılcım yaratır. İleri geri sallandıkça kıvılcımın büyüdüğünü fark edersiniz. Yavaş yavaş cildinizin yüzeyinin arkasında epifiz bezinizin derinliklerinde güçlü bir enerjinin oluştuğunu hissedebilirsiniz. Sanki onu açmaya çalışan bir güç varmış gibi gelir.
Son bir kez ileri doğru sallandığınızda ampul büyük bir çivit mavisi patlamasıyla alnınızı kırar. Orada küçük bir delik belirir. Aniden bir enerji ışını kosmosun içinden geçerek doğrudan deliğe doğru patlar. Anında gözlerinizin arkasında yoğun bir elektrik vızıltısı hissedersiniz. Tüm evrenin ışığının ve bilgisinin bedeninize aktığını fark edersiniz. Hissedebilirsiniz. Epifiz bezinize odaklanın. Giderek daha fazla açıldığını hissedin. Şu anda heyecan verici duygunuzun farkına varın. Bu deneyimin tüm olumsuz duygu ve düşünceleri nasıl gölgede bıraktığına dikkat edin. Evrenin bilgeliği üçüncü gözünüzden akarken bu anın huzurunun ve pozitifliğinin büyümesine izin verin. Netlik ve sezgiyle dolusunuz. Psişik yeteneklerinize bağlısınız. İlham ve yaratıcılıkla dolusunuz. Artık evrenle birsiniz. Kapalı gözlerle bile her şeyi görebilir ve hissedebilirsiniz. Etrafına bak. Göksel enerjiler her yerdedir. Büyüleyici renkler tüm evrene yayılıyor. Su ve ateş güzel bir dansta karışıyor. Zaman ayırın ve bu anı istediğiniz herhangi bir şey için kullanmak için kendinize izin verin. Belki aradığınız yanıtlar veya yaşamda rehberlik. Belki ilham ya da motivasyon. Ne olursa olsun sana gelsin. İyi gidiyorsun. Şimdi aşağıdaki onaylamaları aklınızdan tekrarlayın. İç sesime güveniyorum. Fiziksel gerçekliğin sınırlarının ötesine hayal kurmama izin veriyorum. Ben bilgeyim, sezgiselim ve içsel rehberliğime bağlıyım. Hayatım zahmetsizce amacına doğru ilerliyor. Gerçek benliğimle uyum içinde yaşıyorum. Kendi gerçeğimin kaynağı benim. Ben yaratıcılık ve ilham için bir kanalım. Aradığım cevaplar her zaman içimdedir. Benim algım açık ve doğrudandır. Hayal gücüm canlı ve güçlüdür. Güzel. Şimdi her zamankinden daha yenilenmiş ve daha olumlu hissediyorum. Derin bir nefes alın ve farkındalığınızın yavaşça bulunduğunuz odaya geri dönmesine izin verin. Altınızdaki yüzeye bastırarak vücudunuzun ağırlığına odaklanın. Parmaklarınızı ve ayak parmaklarınızı yavaşça oynatın. Kollarınızı uzatın. Ve kendinizi hazır hissettiğinizde yavaş yavaş gözlerinizi açın.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.